bana soruldu bu. Ben elimden geldiğince açıkladım. Sizden de dinleyelim. Çünkü insanlar gerçekten işte dedim ya, nereden geldiniz siz biliyorsunuz zaten. Ee, bana çok soruluyor. Bilmiyorum, siz de o konuyu demin değindiniz ya. Oradan şöyle bir gidelim ya, kişinin tekliğiyle, e, zihinden çıkmış tekliğine. Demin dediniz ya, ben her şeyi yaparım yeri geldiğinde diye. Oradan şöyle bir gidelim.
Şimdi fert kelimesi şeyden geliyor, e, Kur'an'dan geliyor. Ben ve fertlerim her şeyden münezzehtir diyor ya.
Evet, biliyorum.
O, o, o ferdin açılımından geliyor.
Evet.
Ben kim, fertlerim kim? Şimdi e, demin de dedik ya, insan bir uyanışa geçtiğinde, bir hal yaşadığında, e, şimdi ben uyandım kelimesi aslında farkındalığa ermiş olan kişi.
Evet.
Bu rüyadan uyanmış olan kişidir.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? O rüyadan uyanmış olan kişi ikinci rüyasından da uyandığında kendi aleminde e, kendisi Adem'den artık yokluk deryasından varlık deryasına geçmiştir.
Evet. Evet.
Yokluk deryasındaki e, cismani varlığının sıfatı Adem'dir. Adem yok demek. Mesele Adem'in adam olma macerasıdır bu alemde.
Evet.
Doğru mudur? E, kendine bir bir tane Adem e, adam olacak.
Evet. Evet.
Bir tane adam var bu alemde, kendine adam arayacak. Var mı böyle bir dünya? Yok. O yüzden ne yapıyor? Kendine en yakın olanı, kendine en yakın e, gördüğünü, gönülden en yakın olduğunu, kendi Ademlikten adamlığa uyanma arifesindeki çektiği acıları, sıkıntılarıyla boğuşanı kendine seçiyor.
Evet.
Kendine seçtiği zaman o Adem'den bir adam yaratıyor. Tek gayesi bu alemde muhabbete erişebilmek.
Evet.
Çünkü muhabbete erişemediği zaman e, kendi varlık sahasında hala yok hükmünde.
Evet.
Oradan yeni alemler yaratmak durumundadır. Hani e, muhabbetten hasıl oldu Muhammed derler ya, Rahman ve Rahim'inin, Besmele'nin açılımı da budur zaten. E, o yüzden kendine bir e, adam bulamadığında, çünkü tek uyanan kendisi olduğu için bu alemde tek bir varlık var uyanacak olan, o da sensin.
Evet.
E, sen kendin gibi birini bulamazsın ama kendine en yakın olanı bulabilirsin. Şu an bizim birbirimizi bulduğumuz gibi.
Evet. Evet.
Muhabbeti oluşturabilmemiz için e, o Adem'i e, alıp artık tamamen kendine benzetmesi lazım. Ayna gönülün manası da budur. E,
Evet.
beyindeki nöronların birbirine puls gönderip artık kendiyle aynı bilgiyi taşıyabilecek, aynı oluşuma erişebilecek ve e, muhabbet hükmünde artık kıyaslama e, ve birbirini artık yalanlamama e, kıvamına gelebilmesi için e, o Adem'i e, kendiyle bir etmek durumunda ki o da zaten aç buna. O Adem de buna aç. E, artık o adamın ferdi olmaya başlıyor. Yani o bu metadan kendini uzaklaştırabilen herkes ferttir.
Evet.
O onun ferdi olmaya başlıyor.
Evet.
Peki bunun da üstü var. Onu biliyor musunuz? Ferdin de üstü vardı.
Nedir hocam?
Ferdullah'tı.
Evet.
Bunu da meydana getiren başka bir ilim, başka bir anafor vardır. O da hakikattir. O ikisi bir araya geldiğinde artık aynı olduğu için belli bir kıvama geldikleri zaman, tamamen birbirleriyle aynı oldukları zaman e, eskiden fotoğraf makinalarında filmli makineler vardır. Bilir misiniz onları?
Evet. Evet.
O filmli makineyi makineden çıkardığınız zaman ne olurdu?
Yanardı.
Yanardı değil mi? İşte ışığı gören filmler gibi solmaya mahkum olurdu birbirine benzeyen aşklar.
Evet. Evet.
Artık uzaklaşırlar birbirlerinden. Yani şeylerde de böyledir. Ee, mürşit müridini tamamen uyandırdığında ve kendiyle aynı kıvama geldiğinde artık dergahtan yollar. Tamam der. Hani şey gibi, Allah Adem'e bütün isimleri öğretti. Artık öğrendiğini öğrendin. Alacağını aldın, git buradan. Der gibi bir durum olur. O yüzden aynı ayna gönüller hiçbir zaman bir arada olamazlar.
Aynen.
Şems'le Mevlana'nın, e, Musa ile Yuşa'nın birbirinden ayrılması gibi, Muhammed'le Ali hikayesinde birbirlerinden ayrılması gibi artık aynı ilmi, aynı vakıfiyete, vakıfiyete erdikten sonra kayboluverirler. Yani şöyledir, bu bir sırdır. Aynanın arkasında e, mesela ayna bir camdır. Aynanın arkasında aynayı yansıtabilmek için arkasına sürdükleri o gri maddenin adı sırdır. Sır denir ona. Peki sır dökülürse ayna ne olur? Cam olur. Artık kendini göremez olur. Hani şeyde de vardı ya, Kurtlar Vadisi dizisinde de vardı. İki kişinin bildiği sır değildir diye. O sırrı artık iki kişi aldığında artık ayrılırlar.
Evet.
O da kendi e, sistemini kurmaya doğru yol alır. Kendi güneş sistemi gibi güneş, artık kendisi güneş olur, Ali olur. E, sema etmeye başlar. Artık onun eteklerine e, yapışırlar. Önce o e, bir eteğe yapışmıştı. Artık o eteği bıraktı, kendi dönmeye başladı. Artık onun eteklerine yapışmaya başlarlar. O da ayrı bir galaksi oluverir.
Evet, çok güzel.
Onun etrafında da e, şeyler, gezegenler dönmeye başlar. İşte yıldızlar dönmeye başlar. Sonra o yıldızlardan biri yapışıp tamamen ona ulaşınca, o da onu görünce, o da onu kendine e, benzetir. O yüzden e, derler ya evrende dört yüz milyar tane galaksi vardır falan diye. E, işte içimizde de aynıdır bu hikayeler. Aslında evren, görünen evren bizim yansımamız. Bizde mevcuttur.
Şöyle diyebilir miyiz?
O mesela galaksi, galak Heh,
Kendi Hı hı. Kendi e, ga- evreninde kuran, kendi oyununu, kendi galaksisini kuran rüyadan çıkmıştır diyebilir miyiz?
buyurun. Hayır.
Diyemez miyiz?
Rüyadan çıkamazsın. Rüyada uyanırsın sadece.
Çıkamaz mıyız? Heh, rüyaya uyanırsın, evet.
Rüya rüyadan uyanırsın. Son son mertebe hiçliktir. Orada bir, bir süre kalırsın. Yani en son noktadan bahsediyorsanız eğer, e, hani ben size şöyle anlatayım. Uyanmak e, hadisesi rüyanın içinde uyanmaktır. Rüyanın içinde uyandığın zaman yeni bir rüyaya dalarsın. Çünkü hala üzerinize giyecek bir kıyafet ararsınız. Hala üzerinizi örtecek bir yorgan ararsınız. Hala yüzünüzü yıkayacak bir su ararsınız. Hala ağzınıza sokacak bir lokma ararsınız. Anlatabiliyor muyum? Rüya içinde rüya. Demin İnanç Hanım'la da bahsettiğim gibi e, bedenin ihtiyaçları doğrultusunda görülen her şey rüyadır. İnsanın ihtiyacı olmayan bir şey vardır ki o ihtiyaçsızlık rüya içinde uyanma halidir. O zaman yemeniz, içmeniz falan filanı artık oyun gibidir. Ama bunlardan e, kaçış yoktur. Bunlardan kaçış tek nokta hiçliktir. Hepsini alabilmek, hepsini içinde eritebilip yok edebilmek. Fakat hiçlikte de bir süre kalabiliyorsunuz. Ondan sonra da yine varlığa tükürülüyorsunuz. Hepliğe. Ama bunu bir kere yaşadığınızda artık bu döngü e, sizin boyutunuzda o kadar büyük açılımlar açıyor ki e, nasıl anlatayım? E, ormanın içinde bir ağaç olmaktan öte, ormanın içinde bir sincap olmaktan öte, ormanın kendisi oluyorsunuz. Allah'ın tanımı da budur.
Evet.
Allah e, aynı zamanda ağaçtır, aynı zamanda sincaptır. Bütünüyle adı e, Allah'tır. Ama ağaca Allah diyemezsin. Neden? Çünkü Allah'ın ismi ormandır. Sincap da Allah'ın içinde. Peki bu, bu ormanı e, görebilecek kudrete sahip olan varlık, tek varlık insandır. Hazreti insan.
Evet.
Yani en büyük insan Allah'tır. Sistemin adıdır bu.
Evet.
Hani bunu e, bazen yanlış anlayabilenler olabiliyor veya kavrayamayanlar olabiliyor. Haşa maşa hiçbirimiz Allah değiliz. Fakat onu var eden biziz. İşte o onun ötesinde olan huyu algılayabildiğinde dili lal olur, konuşamaz, susar. Hiçbir şey diyemez. Artık la ilahe illallah kılıcıyla kellesi alınmıştır onun. Savrulur gider yani.
Muhteşem.
Bakın la ilahe, e, bilmiyorum sizin evveliyatınızı veya işte e, ben spontane konuşuyorum. Böyle akışta gidiyorum. E, herhangi bir konuya bağımlı olarak gitmek istemiyorum.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Devam et hocam.
Karma, böyle karma karışık çok güzel oluyor. Çünkü kafalar karışıyor, karışınca bir kafası olduğunu anlıyor falan.
Böyle güzel.
<laughs> Bir anda uyanıyor. Sonra geri sarıyor falan. Ne dedi acaba? Orayı bir daha dinleyeyim diye. E, şunu anlatayım.
Karışması lazım, karışması lazım.
Bak şimdi şunu anlatayım. Ee, çok ilginçtir. Ben e, şeylere inanmam. E, nasıl anlatayım? Artık e, hadis hadisler denir ya, e, ya da işte e, din etimolojisi kısmında anlatılanların hepsi benim için artık hikaye formunu almaya başladı.
Evet.
Hikaye formunu almaya başladıktan sonra hikayelerden de alınabilecek ane, e, anekdotlar olduğunu e, algılamaya başladı benim e, şuurum.
Aynen.
Dolayısıyla yalanlamamaya başladım. Ama e, olayımız tabii ki deve sidiğinin şifası değildi. Bunu artık abartıldı bu olay. Çok daha farklı yerlere gelmeye başladı. Ama belli noktalarda Temin İnanç Hanım'a da aynı şeyi söyledim. Benim altı bin tane hadisten alabildiğim belki on tane on beş tane vardır. Bunlar benim küçük kızıma zamanında, zamanında okuduğum kırmızı başlıklı kız hikayelerine benziyor. Oradan da alınacak çok büyük hikayeler var biliyorsunuz değil mi? Hani e, oradaki hikayelerden bir tanesinde e, şöyle bir anekdot vardı.
Evet.
Onu anlatayım size. Şimdi belki hala bu şeyde olabilenler vardır. Yani o e, hakikatin merdivenlerinde hala orta basamaklarda ileriye çıkmak isteyenler içindir bütün bunlar. Ee, onlar için de anlatmış olayım ben bunu. Şimdi hikaye budur, tevatür budur ki Hazreti Muhammed e, Bir sohbet meclisinde o hakikati anlatabildiği üç beş kişiye bir vaaz veriyor. Diyor ki men gâle la ilahe illallah delekal cennet diyor. Arap hep şimdi bunu da çok seviyorum ha. Böyle Arapça kelime kullandığı zaman sanki çok güzel böyle <laughs> çok biliyormuş gibi. Yok, ben bunu ezberledim. Orada demek istiyor ki kim ki la ilahe illallah dedi cennete girdi diyor. Bak girecektir demiyor.
Evet.
Girdi diyor. Yani cennette olduğunun idrakına vardı diyor. Peki la ilahe illallah ne demek? La ilahe illallah yokluk, yokluk şuuruna ele birmiş olan için verilen bir manadır. Yok olabilmek. Yani bu alemde, bu alemin içinde gerçekten bir Adem sıfatında yaşadığının şuuruna erebilmek demek.
Evet.
La ilahe illallah. Ondan gayrısı yoktur. Ondan gayrısı dediğin artık senin bedenin medenin hiçbir şeyin yok kardeşim. Sen artık farkına vardın. Ama görüyorsun varlık sahasındasın, hala varsın. O zaman cennettesin diyor. Çünkü artık zihin algısından sıyrıldı. Tamam mı? Bir tanesi de diyor ki ya Resulallah diyor ben hemen diyor bunu diğer sahabelere anlatayım. Aman ha diyor dur namazlarını bırakırlar. Delirirler diyor. Çıldırırlar. Çünkü onlara o ahvali vereceksin ki ortalık karışmasın. Sen bunu kendi içinde hisset ki, sen bu kendi içinde varlık sahasında yokluğunu algılayabil ki, cennet yaşamı senin içinde baki olsun, bir çiçek gibi, tomurcuk gibi bekleyeni, bekleyen filize su ver ki açılıversin. Ve sen de bunu anla artık.
Çekmeceden bak, benim o çantaların içlerinden bak hadi. Bir yerde hatırlıyorum ama nerede, bak ve gel kızım.
Aynen.
Hadi bebeğim. Çekmeceye bak, televizyonun altındaki koş. Ya da
Sesler geliyor mu?
Arkadaşlar K S sesi kapatır mısınız arkadaşlar? Mikrofonları kapatın. Ee, devam edelim hocam.
Anlatmaya çalıştığım şu. Yokluk bilinci kendi içinde yerleşen olan, yani yokluğu tamamen hazmetmiş olan la ilahe illallah'ın sırrına da vakıf olur.
Evet.
Şimdi Fert'ten geldik e, muhabbete, e, Ferdullah'a kadar çıkıyoruz.
Evet. Evet. Çok güzel gidiyor. Devam et hocam. Mu- Muhteşem güzel anlatıyorsun.
<laughs> Eyvallah.